İşaret tutamıyorum.
Gördüm onu.
Maviden atladı, maviden atladı.
Sen nerede? Şu şeyin çatının şurasında var.
Ah be.
Önümüzde hemen şeyde bak, önümüzdeki şeyde. Ben de koşuyorum. Ben de al şey, Yusuf aldın mı sen?
Aldım aldım. Tepede adamlar.
Kit var mı abi?
Tamam.
Kitim yok. 4 bandajım var.
Ortada bir şey var, alabilirsin.
Marked a location.
Düşüreceğim onu şimdi.
Gelecekler varsa görecekler bunu. Drop da inşallah bugün düşecek.
AVM var birinde. Birinde AVM var. O bayıldı.
Drop'ta AVM var. Araba, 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 araba.
Karşıya geçecek bir kişi.
Marked a vehicle.
Geçmiyor.
Geçiyor arkadaşına. Geçiyor bir kişi.
Adam nerede şu an?
Arkadaşına geçiyor.
Watch out!
Hayır hayır. Diğer taraf arkadaşına geçiyor. Hadi yedi size geliyor.
Diğer şeyde, önde.
Bir kişi size geliyor.
Ben de solda var ha. Dikkat edin ona.
Araba gidiyor önümüzde tepede.
Marked a location.
Gördü bizi, evde dur istersen. Bak işte burada evde kalman lazım. Nasıl yok ya?
Ya.
Ay <laughs> ne yaptın lan öyle? Bu adamlar çukurda durdu yani.
Uzakta arabayla mı gitsek?
Ben buna bir headshot vurdum lan. Aa, bir daha vurdum. Bayıldı. Bir daha bayıldı, büyük ihtimal baydı.
Güzel.
<laughs> O neydi oğlum?
Sıkmışız. Aha.
<laughs> Adam abi.
Evden sıktı sana galiba.
Kimsiniz?
Evde evde.
Hadi arabaya binin abi.
Bir şey durmuş. Spam mı bilmiyorum. Ne var lan orada? Ha, motormuş.
Ben gördüm.
Kaç milyon tane daha yemen lazım acaba?
Düşman görüldü.
Watch out!
Şu ağaç. Taş. 7. Headshot'ın haddi hesabı yok. Buna rağmen düşmedi herif.
Marked a location.
Arkan. Ev mi? Binada mı? Dur.
Burada burada.
Gitme. Gitme. Alan yukarıda beyler. Bunlar şu en tepedeler mi yoksa?
Yukarı çıkıyor, yukarı çıkıyor.
Watch out!
Ben oynadım burada.
Benim bombam.